Amogus.
Osurmaya hazır mısın?
Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber komik korkunç Cuma'nın 3. bölümünü çekiyoruz. Çünkü çok beğenmişsiniz. Aslında bu kadar beğeneceğinizi düşünmemiştim. Ama yorumlara göre hareket ediyorum fark ettiyseniz. Ve beğenilere göre bu videoya güzel bir beğeni gelirse neden daha fazla çekmeyeyim ki? Çünkü çok fazla böyle video var ve hepsini çekmek istiyorum. Çok komik yapıyorlar. Siz de gülüyormuşsunuz. Ben de gülüyorum. O zaman beraber eğlenelim bakalım. Arkadaşlar bu arada sizden bir ricam var. Yepyeni bir kanal açtım. Eskiden Minecraft videoları çektiğim bir kanal gibi yapacağım bu kanalı. Aziz ve Barış da yanımda var. Korku haritası çektik. Mükemmel bu arada, izlemeniz gerekiyor. Onun dışında Süper Kahraman Savaşları ve Mutlu Saklambaç çektik. Her gün yeni video gelmeye devam ediyor. Abone olursanız pişman olmayacaksınız kesinlikle. Eski videolar gibi Minecraft videoları orada var. Abone olmayı unutmayın. Açıklamada link bulunmakta. Sizi seviyorum. Bu sefer Pineapple Dude'dan izliyoruz arkadaşlar. Kanalına abone oluyorum kesinlikle ve videoyu beğeniyorum çünkü iyi yapıyorlar. Siz de benim videomu beğenirseniz hakkını verirseniz teşekkür ederim. Emek var sonuçta burada bir. Hoppa, taktım kulaklığımı ve haydi bakalım.
Hello, Lux Army. Let's smash.
100,000 people.
<laughs> Bir dakika.
So for this.
Bunlara yine ben altyazı koyacağım. Çünkü espriler İngilizce bildiğiniz üzere. Az öncekinde zaten gülmemeniz anlık olduğu için çok güldüm. Daha baştan başlıyorum.
Hello, Lux Army. Let's smash.
100,000 people.
So for this episode, we received an email from an 18-year-old girl
Ne oldu lan? Evet. Evet. Neden sürekli kız? Parker bana bunu açıkla. Neden sürekli kız? Çok iyi nokta. Gerçekten teşekkür ederim.
named Leah who thinks there's something horribly wrong with her sister. She sent us this video for proof.
Kanıt olarak bu videoyu göndermiş. Klasik zaten başlangıç böyle. İyi, bu videoları hatırlıyorum. Gerçekten sinir bozucu, korkunçtu yani. Anı şerefsiz editçi.
We're going to head out to their
Aklım çıktı gerizekalı seni.
house to see what's going on. Let's go.
Bro, I have to say, this girl's gotta be pretty messed up if her own sister's afraid of her.
Ne oluyor?
Let's just go to their house, okay? And try to sit down and talk to both of them.
İkisi birlikte konuşacak ya. Kral ya. Ne oluyor? Buraya galiba copyright yemiş arkadaşlar burada. Telif hakkı yemiş herhalde. Çünkü şarkı kaldırılmış buradan diye düşünüyorum.
All right, wait, it's up here. It's up here.
Okay, I see it.
Geldiler. Lan.
Let's just go on. Are you gonna be calm?
Korktum.
Let's see what's going on in there.
Okay, we're just gonna talk.
Oğlum bu iyiymiş lan. Şimdiye kadar bayağı şaşırtıcı derecede güldüm yani. Daha olaylar başlamadı bile.
Hi.
Hi.
Leah. Hi. Parker. Can we come in to talk about your sister?
Seninle gelip konuşabilir miyiz kardeşinle?
Maybe right now is not a good time.
Ne dedi, bir dakika.
To talk?
Maybe right now is not a good time.
Bu iyi bir zaman değil.
This bitch.
Lan ne oldu?
Okay, let's go in.
Hadi girelim içeri. Ha, kızı gelmeyin dedi, iyi zaman değil dedi ama içeri girdiler yine de.
Okay, Leah, thank you for letting us sit down and talk to you.
Bizi davet ettiğin için teşekkür ederim.
Okay.
So, can you tell us what's going on with your sister?
Bize ne olduğunu söyler misin?
Listen, you need to be really quiet.
Lan arkadaki çok sessiz olmanız <laughs> lazım.
She told me not to have anyone over here.
Why doesn't she want you having anyone over?
Neden seni birini burada istemiyor?
I think she's
So have you tried talking to her?
Listen, I don't feel.
She's your sister.
Round 1 ne oluyor? Ne oluyor? O mu? O bu.
Gail, right?
Bu hangi oyun ya? Bilmiyorum ama sesleri değiştirmişler.
You want to sit down and talk with us?
Bizle gelip konuşur musun? Hayır. <laughs> Kahpe.
No.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
She got in a car crash last week and she sent me this.
Geçen hafta bir kaza geçirdi ve o bana bunu gönderdi.
You show me something.
Bana bir şey gösteriyorsun ha?
Yeah, look at this.
<laughs> Bu ne?
What?
Bu ne?
Did you pick her up from the hospital like that?
Bunu hastaneden mi aldınız böyle?
No.
Nice.
She walked in the front door like that.
Kendi kapıdan girdi.
Let me smash. Please.
<laughs> Sesleri güzel yapmış.
Leah, could you excuse us for a minute?
Kendi sesi mi acaba bunun?
What?
Bizle beraber.
Can you show us where her room is, or just tell us where it is?
Ya bir de geri geliyorlar ya.
It's down a hole over there.
<laughs> Lan. <laughs> Odasına gönderdi ya direkt. Orada zaten anlamışsınızdır orayı. Burada da yazan zaten görüyorsun. Ben ne açıklıyorsam.
Yeah, let's go. We're done with this.
Hadi gidelim odasına konuşalım.
Ready? Yeah. Gail?
Gail. Orada mısın dostum?
Hi.
<laughs> Lan Minecraft sesi koymuş gerizekalı.
Girl, what the fuck is you talking about?
She might not want to stay here tonight.
Burada kalmak istemiyor olabilirsin.
Do you think that would be better?
Allah.
Let's go.
Travis Scott'ın şarkısı.
All right, whatever. Let's do it. Let's set the cameras.
Hey shit ass, want me to speedrun the cave update?
Aa şey lan. Bu adamın ismi neydi? Bu adamın ismini nasıl unutabilirim ben? Neydi lan? Bu şarkıdan hatırlamam gerekiyordu, unuttum. Yorumlara yazın.
Şimdi koridordayım, bir şey duydum gelin odasından. Lan ne oluyor? Lan lan lan. Tamam neyse ki 8. Allahümme salli.
Okay, let's just go to sleep, man.
Hadi gidip uyuyalım dostum.
This is ridiculous.
Bu çok saçma.
Whatever.
Neyse ne. Uyumaya gideriz. Lan. Oğlum. <laughs> Duvardan Steve çıktı.
Oh, you imposter. You're acting sus.
Barely two words in.
Bu ne yapıyor oğlum? TikTok çekiyor.
And you look like you want me dead. You're getting all worked up over nothing.
Lan. Thanos, Thanos yapma dostum. <laughs> Thanos.
Hi. I'm hungry. I'm a pig.
Merhaba.
Oh.
İyi. Burayı hatırlıyorum evet. <laughs> Pardon, pardon, çok özür dilerim. Ya hayır hayır, bu kadının sesinden de... Ne oluyor? He, kendine şey makyaj yapıyor arkadaşlar. <laughs> Ne oluyor? Part 2. Ne oluyor? <laughs> Eyvah eyvah. Olanlar olacak şimdi. Hey hey hey. O senin kardeşin. O senin kardeşin Gale. Gale, o senin kardeşin diyorum. Hayır. Allah. <laughs>
Leah, what's the problem?
She's here!
What's going on?
She was watching me!
Beni izliyordu.
Okay.
<laughs> Bir de okey tamam.
Oh shit. Here we go again.
Tekrardan başlıyoruz.
Do you hear that? She's
Bunu duydun mu? Yine bağırıyor.
Let's go.
Hadi gidelim.
She stopped, bro.
Durdu dostum. Çünkü ruhunu çekiyor, ruhunu.
Alright, let's just go back to sleep.
Uyumaya devam edelim dostum. Belki kötü bir rüya görüyordur.
Bitch, I hope the fuck you do. You'll be a dead son of a bitch, I tell you that.
Penis up inside my mouth, yeah.
Oh, başında şarkı söylüyor.
Dick down. Three dudes in my asshole now. Shit on them, turn their dicks.
Ne oluyor lan? Oy, o ne?
So we just woke up. It's about 6 a.m. We gotta go check on Leah and review the footage from last night.
Leah'ye bakacağız ve gidelim bakalım görüntülerden ne olmuş.
So let's go.
Hadi gidelim bakalım.
I think her door's open.
Onun kapısı açık.
Yo, Leah?
Leah?
Where is she? Dude, check the closet.
O nerede dostum?
Why would she be in the closet?
Neden dolapta olsun ki?
Where do you think she went?
Nereye gitmiş olabilir?
I don't know.
Bilmiyorum.
The next day, the motherfucker was dead.
Ne? Ha, gittik bulamadık falan filan. Denedik ama bulamadık. Ailesi, arkadaşları kimse bulamadı falan filan. Bu arada sen... <laughs> Evet. Bunlar kısa ve öz oluyor zaten arkadaşlar. Ben şakasız bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum Korkunç Cuma'da. Yani gülmekten karnım ağrıdı bir arada. Çok da gülmek istemiyorum. Gülerek sizin videonuzu da engellemek istemiyorum ama harbiden komik yani. Ne bileyim. Daha fazla bunları istiyorsanız beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yan kanalıma da abone olmayı unutmayın. Açıklamada bulunuyor zaten biliyorsunuz ki. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.